Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Incredibox O M F G Box diye bir şey oynayacağız. Aslında biliyorsanız bir tane eski şarkı vardı. Hello diye. Bir tane e, ortada bir tane tost vardı. E, o, o öyle yamuk bir şekilde duruyorken şarkı çalıyordu. Onu hatırlıyorsunuz mu? Ben biliyorum ve hatırlıyorum. Ama on yıl önce doğmamış olabilirdim. Ve e, o tostun ve e, şu an herkes dondurma olmuş. Yani o tost bile dondurmaya dönüşmüş. Bakın şu tost ana karakter. Ses size tanıdık geldi mi? Neyse. Incredibox Sprunki gibi ama Incredibox böyle bir mod oluşturmuş. Ben de yeni duydum. Haydi gelin oynayalım. İlk önce bonusu açalım haydi. Şu, şu değil. Şöyle bunları koyuyoruz, açıldı. Bakın oydu. Gördünüz mü? Oydu işte. Neyse şunların hepsini kaldırayım ben. Şöyle ben bir mix de yaptım. Şimdi başka bir tane mix yapacağım. Şöyle.
Şöyle hepsini kaldırdım. Şu greyli de gitsin. Tamamdır. Mix yaptım. Neyse, video bu kadardı. Bay bay.